Üçüncü
Hoca bakın. Allah Allah Allah.
Hadi gidelim.
Evet sevgili seyirciler, şu anda güzel bir sahneyle sizi baş başa bırakıyorum. Ya Allah bismillah, Allahu Ekber. Allah Allah, ne oluyor lan? Ulan ön taraf kötüymüş.
Ben hiç korkmuyorum. Baba telefona git.
Evet sevgili seyirciler. Şu anda güzel bir sahneyle karşılaşıyoruz. Ulan la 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 gidiyor la gidiyor la. Allah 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 Allah.
Ya bebek. Alo. Ne oldu da? Ne oldu?